Bütün arkadaşları oyun oynuyor. Evden birbirlerine bağlanıp oyun oynuyorlar. Okulda da oyundan bahsediyorlar. Bizimkine izin vermezsek arkadaşları dışlar. Birçok anne baba çocukların da ama falancanın annesi oynamasına izin veriyor diye söylemlerinden etkilenerek oyun oynamalarına izin veriyor. Oyun üzerinden kurulan bir sohbetin dışında kalmak çocuğunuzun psikolojisini bozmaz. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. Benzer şekilde küçücük çocukların elinde pahalı telefonlar, akıllı saatler. Neden? Eee falancalar almış, bizimki ezik kalmasın mantığı. Küçücük çocuğun telefonu olmazsa bu onda travma yaratmaz. Sağlam durun ve onun ailesinin kuralları öyle olabilir ama bizim ailemizin kuralları böyle. Bu konuda ısrar etmem bir şey değiştirmeyecek şeklinde her seferinde aynı şeyi söyleyin. Elbette ki hemen vazgeçmeyecek ama siz de vazgeçmeyeceksiniz.